Sorgum, hayvan yemi, insan beslenmesinde tüketiminin yanı sıra şeker ve biyoyakıt üretilebilen ender bitkilerden biri olarak değerlendiriliyor. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Kızılşimşek, tropik bitki olan sorgumun sıcağa ve kuraklığa dayanıklı olduğunu söyledi. Kızılşimşek bu bitkinin en önemli özelliğinin kuraklığa ve sıcağa dayanıklılık olduğunu dile getirdi.
Bu bitkinin en önemli özelliği, eğer e, tabii mısırın yerine ikame edelim diye bir iddiamız olamaz. Ancak e, mısıra göre çok önemli avantajları olabilecek bir bitki bazı konularda. Bu bitki de e, tabii suyu kısıtlı olan bölgelerde suyu daha ekonomik kullandığı için e, mısır yerine yetiştirilip yine hayvan yemi olarak e, ya da daneleri kuş yemi olarak kullanılabilecek bir bitkidir. Genel olarak e, çok kaliteli silaj verebilen bir bitkidir. Yani doğrudan doğruya silajı yapılarak e, büyükbaş beslenmesinde de e, kullanılabilecek bir bitkidir.
Sorgum bitkisinin Türkiye'de belirli bölgelerde yetiştirildiğini, bunlardan birinin de Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesi olduğunu belirten Kızılşimşek, bu bitki üzerinde yoğunlaşılması halinde sadece sıcak bölgelerde değil, yüksek rakımlı yerlerde de ekiminin yapılabileceğini sözlerine ekledi.